üç altı aylık bebekler için besleyici ve lezzetli yemek tarifleri. birinci muzlu avokadolu püre malzemeler. bir adet olgun muz, bir dört adet avokado muz ve avokadolu ezip pürüzsüz bir kıvam alana kadar dinlendirin. İkinci kabaklı elmalı püresi. Malzemeler: bir iki kabak, bir dört elma, su kabak ve elmayı haşlayıp suyunu süzdükten sonra blenderdan geçirin. İsteğe bağlı olarak biraz su ekleyerek kıvamını ayarlayabilirsiniz. üç. Patates püresi. Malzemeler: bir iki havuç, bir dört patates, su havuç ve patatesi haşlayıp suyunu süzdükten sonra blenderdan geçirin. dört. Armutlu yoğurt. Malzemeler: bir iki adet armut, yoğurt armutu haşlayıp püre haline getirin. Üzerine biraz yoğurt ekleyerek karıştırın. beş. Kerevizli pirinç. Malzemeler: bir dört kereviz, bir yemek kaşığı pirinç, su kereviz ve pirinci haşlayıp suyunu süzdükten sonra blenderdan geçirin.